Hoş geldin 1 Şubat demeliyiz, değil mi? Evet, 28 günlük yeni bir maceraya başladık. Dostlar, bugün çok güzel bir gün. Gökyüzü komple balık burcuna bürünmüş durumda. Venüs'ün, Ay'ın, Neptün'ün, Satürn'ün bir arada bulunduğu, her ne kadar bazı astrologlar tarafından işte hayallere kanmayın, şöyle olmayın, böyle olmayın dese de gökyüzünde burayı destekleyen çok güzel bir Jüpiter Güneş üçgeni var. Biliyorsunuz bu üçgen en güçlü aslında etkileri veren üçgendir ve yılda sadece iki kez yaşarız bunu. Dolayısıyla şanslı bir gündeyiz, öyle söyleyelim. Bilhassa akşam saatleri o kadar güzel ki. Şimdi prensip olarak şöyle söylemeliyim. Aslında gelecekle ilgili ümitler, hayaller, umutlarımız, işte planlarımız. Ama şöyle bizim planladığımızın dışında bazı şeyler gelişecektir. Çünkü kuzey düğüm aslında evet gitmek zorunda olduğumuz yerdir ama insanlar bunu bilmediği için aslında daha çok alışkanlıklarından beklerler. Yani bu durum bizim alışık olmadığımız bir yerden gelecek. Bunu söylemeye çalışıyorum. Astrolojinin derinliği bu şekilde çalışıyor. Ve bugün çok sürpriz gelişmeler de yaşayacak bazılarımız arkadaşlar. Çok önemli noktalara temas edecek bu güzel gökyüzü. Herkese şans, rahatlık, huzur, bereket, sevdiklerinle çok güzel bir ömür getirsin diliyorum efendim.